Bir gün Vaiz Efendi cemaate anlatır. Muhterem cemaat, Allah yarın mahşerde, kıyamette, ahiret hesabında insana gençliğinden soracak, malından soracak, nerede kazandın, nereye harcadın diye soracak. İnsana her anından soracak, her şeyinden soracak deyince Allah dostlarından İmam-ı Şibli Hazretleri Hoca Efendi'ye yakın bir yerde oturur. Ona şöyle fısıltıyla şöyle der. Hoca Efendi, Hoca Efendi, Allah yarın kıyamet gününde insana o kadar sorgu sualde bulunmaz. Ona sadece bir şey sorar. Ey kulum, ben dünyada seninle beraberdim. Ya sen dünyada kiminle beraberdin diye sorar der. Evet değerli kardeşlerim, kalp nazargahı ilahidir. Allah hiçbir yere sığmaz ama insanın kalbine sığar. Kalbimizde Allah sevgisi olması dileklerimle. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.